Saygıdeğer SETEM üyeleri ve Meslek Birliği üyelerimiz, değerli jüri üyelerimiz, kıymetli yarışmacılarımız ve sevgili misafirler. Sinema ve Televizyon Eserleri Sahipleri Meslek Birliği ve SETEM Akademi Derneği tarafından düzenlenen, bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz 3. Belgesel, Animasyon ve Kısa Film SETEM Akademi Ödülleri'ne hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere Sinema ve Televizyon Eseri Sahipleri Meslek Birliği Başkanı ve BAK Akademi Ödülleri Başkanı Sayın Mehmet Güleryüz'ü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Değerli Meslek Birliği Başkanları, sektörümüzün emekçileri ve filmleriyle ödüllerimize katılan belgeselciler, kısa filmciler ve animasyoncular. Bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. İşte 3 yıl geride kaldı. 3 yıl içinde yaklaşık neredeyse bir 500 film başvurdu. Bu yılda 111 başvuru vardı. Ama bu yılın önemli bir özelliği, ilk kez uluslararası bir bölüm ekledik festivalimize ve Avrasya Kısa Film Ödülleri gerçekleştiriyoruz. İşte Çin'den, İran'dan, Azerbaycan'dan ve Türkiye'den katılımlar oldu. Bununla ilgili tabii özellikle yönetmen, medya grubu Yüksel Bey'in ve İranlı yönetmen Rıza Bey'in oluşması anlamında önemli katkıları oldu. Onlara teşekkür ederim. Bu sene tekrar bizi kırmayıp sunuculuğumuzu kabul eden <laughs> Canset'e teşekkür ederim. Özellikle filmleriyle festivalimize, ödül törenimize, ödüllerimize katılan belgeselci, animasyoncu, kısa filmci genç arkadaşlara teşekkür ederim. Yani burada varlıklarıyla bizi güçlendiren Yeşilçam'ın emekçilerine teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Yani umarım bir güzel bir gece olur.
Ben de beni aranıza aldığınız için teşekkür ediyorum Mehmet Beyciğim. Yani sizinle birlikte böyle bir gecenin bir parçası olmak benim için ayrıca mutluluk verici. Evet, şimdi de SETEM Akademi Derneği Başkanı Feza Sınar'ı konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Herkese merhaba. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ben bugün bu geceden özellikle SETEM Akademi Derneği Başkanı olarak gururluyum. Çünkü akademimiz bildiğiniz gibi eğitim de veriyor sinemaya yönelik olarak. Ve bugün bu gecenin hazırlanmasında, bu ödül töreninin hazırlanmasında öğrencilerimiz çok yardımcı oldu. Amatörce bir heyecanla gerçekleştirildi. Bütün bu çabalar için öğrencilerime özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Janset Hanım'a da bir kimliği daha var. Hakkını teslim etmek lazım. Kültürler arasındaki en güzel ilişki yine sanat yoluyla sağlanıyor. Ben genç yönetmenlerimizin bu işin altından da başarıyla kalkacağını umuyorum. Ve çocuklar diyorum ki Çin Seddi'ni aşın, Altın Dragon'u getirin, sizden bekliyorum. Hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Üçüncü BAK SETEM Akademi tarafından her yıl sinemamızın ustalarına verdiğimiz emek ödülünü bu yıl sinemamızın birçok önemli filminde imzası olan ödüllü görüntü yönetmeni Ertunç Şenkaya veriyoruz. Ödül takdimi için Naci Çelik Berksoy'u ve ödülü almak üzere de Hatice Yakar'ı sahneye davet ediyorum.
Birçok kez birlikte çalıştığım sevgili arkadaşım Ertunç'a böyle bir güzel ödül vermek bana düştü. Çok sevinçliyim.
Ertunç adına teşekkür ediyorum. İstanbul dışında olduğu için bu güzel onuru bana verdi. Teşekkür ediyorum. SETEM'e de sizlere de burada olduğunuz için. Teşekkürler tekrar.
Evet, bu sene yarışmamızda yepyeni bir kategori olarak yer alan Avrasya Kısa Film Ödülleri birazdan sahiplerini bulacak. Türkiye, Çin, İran ve Azerbaycan'dan 44 film yarışmamıza katıldı. Avrasya Kısa Film Ödülleri'ni belirleyen jüri üyelerimiz şöyle: Hüsamettin Ünlüoğlu, Mehmet Güleryüz ve Rıza Siyami. Avrasya Kısa Film Ödülleri kategorisinde yarışan kısa filmlerin teaserını izliyoruz. Şimdi sıra Avrasya Kısa Film Ödülleri'nde. Ayrıca bu büyümeye şahitlik ediyor olmaktan da ayrıca gurur duyuyorum. En iyi kurgu dalında ödülü açıklamak ve vermek üzere Sayın Mustafa Bülbül'ü sahneye davet ediyorum.
SETEM'i ve yöneticilerini, katılımcıları kutluyorum. Avrasya Filmleri En İyi Kurgu Ödülü Denizin Fısıltıları by XU.
Merhaba. Yani böyle değerli bir ödülü bana düşmesinden çok seviniyorum, çok onur duyuyorum. Ve umarım gelecekte daha güzel eseri getireceğim. Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi en iyi görüntü yönetmeni dalında ödülü açıklamak üzere ve vermek üzere elbette Sayın Sadık İncesu'yu sahneye davet ediyorum. Evet, çünkü görsellerimiz lazım.
Avrasya Filmleri En İyi Görüntü Yönetmen Ödülü Liguan Mehre, Lugan Lu X.
Tebrikler.
Thank you.
En iyi senaryo dalında ödülü açıklamak ve vermek üzere Sayın Feza Sınar'ı sahneye tekrar davet ediyorum. Şöyle sahnenin ortasına.
Evet, Avrasya Filmleri En İyi Senaryo Ödülü Rüya Alper Akdeniz. Rüya, neredesin? Hoş geldin, tebrikler.
SETEM ailesine ve bu ödül töreninde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu filmde emek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.